Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Paralı askerlik yapmaya devam ediyorduk. Geçen bölüm en son bir Asara'ya gidip kendimize at aldık. yedi K'ya. Güzel bir at. İş yapar. Hatta isim... Aha. Sen neredesin aslanım ya? Ben seni arıyorum oğlum kaç gündür. Gel gel. Gel lan gel. Kaçamıyorsun zaten gel.
It's been a while.
Gel bakayım. Seni bir döveyim ben. Tam benim dişime göre ya.
On my orders!
İki numara bir açıl oğlum.
Stand apart! Soldiers!
Öne geç.
Forward!
Bende ne sancağı vardı? Tamam şunu şöyle değiştiriyoruz yerini. Bu atlı okçuları da neyse dursunlar şimdilik öyle. Başka sancak yok değil mi kimsede? Bunda daha az menzilli saldırı hasarı alma sancağı var. Sen atların başına geç o zaman. Hatta diğer kalanları da atlara sokayım ben komple. Şöyle durun işte. Şimdi piyadeleri de ayırsak mı? Karşıda tüfekçi falan olacak. Ayrılın bakayım.
Stand apart!
Hazırız. Bunlar bizi hücumlamaz. Ama bir geliyor gibiler. Gelsinler bakayım. Atlar nerede? Lan?
Infantry! Everyone!
Ha, araya karışmışlar.
Troops! Arrow! Infantry!
Tamam. Geliyorlar mı gelmiyorlar mı? Ben çözemedim. Metre kaç? Gelmiyorlarmış lan.
Everyone! Sergeants in charge!
Yürüyün o zaman. Otodasınız. Hadi bakalım. Bir süvari geliyor gibi üç tane de. Bak bir de ateş ediyor. Bizim vuracaksın lan. Çakal. Lan birini kestim kaçıyorlar hemen. Gelin lan. Of. Çok şekil bir hareketti bu arada. Hadi aslanım şöyle suya çok değmeden ne kadar az değersen o kadar hızlı gidersin. Normal hızı altmış beş zaten. Benim at bunların atından hızlıdır kesin. Bunların atı yetmiş beş hıza ulaşmaz. Ha, süvarilere de gitti. Çek beylik tabancasını. Geçerken birini vurayım şuradan. Kalkana geldi ya tüh. Bizim adamlar gelene kadar ben oyalayayım biraz bunları. Benim atın zırhı yok. Tek sıkıntı o şu an. Güzel bir zırh çıkarsa iyi olur. Zırha para vermem. Gölge askerler bak sen.
Bir tane tüfekçi indirdim. Atmayın lan şunları. Bıçak atıyor bir de bu gölge askerler. Hadi beyler hadi. Az hızlı ya. Yine kalkana geldi. Arkadan sıkmak lazım. Piyadeler önde duruyor. Bizimkiler de sıkıyor gibi oradan. Bir duman çıkıyor ama. Yok yok, bizimkiler sıkmaya başlamış oradan. Tamam. Yavaş. Piyade ne yapıyor bizim? Bekliyor. Hocam bir şey söyleyeceğim. Az daha açılsanız daha mı iyi sıkarsınız acaba? Arkadakiler hiç sıkmıyor çünkü de. İki numara. Ayrılır mısın canım be?
Formation!
Aynı yerde durun da ayrılın. Öyle sık. Siz buradan nasıl görüyorsunuz zaten lan aşağıda? Sıfır kayıpla alacak gibiyiz bu gidişle. Bizim adamlar enteresan bir şekilde görüyor yani. Bak tam bana nişan aldıydı, iyi vurdum ha. Tamam biraz da gönderdi silahla keselim. Benim atın hızı iyi de manevrası bir tık az gibi. Zayıf gibi geldi bana. Bu nereye kaçıyor? Bayağı da hızlı koşuyor. Ulan iyi vurdu yalnız birisi beni. Sen misin lan o beni vuran? Yoksa şu tüfekçi mi? Gel. Bitti mi? O bir kişi vardı. Kesemediniz mi lan onu hala? Dur, herifi hala kesememişler. Nerede o? Aha burada. İndirdim ben, tamam. Sen esirimsin. Adamların da öyle. Loot'u da bir ver bakalım. Bir hızlıca bir geçelim. Sancak çıktı, bakacağım o sancağa. Ne sancağı o? Cesaret sancağı. Daha az moral sarsıntısı yirmi. Birinde vardı sanki bu. Sende miydi? Daha az menzilli saldırı hasarı almaymış bu. Ya moral sarsıntısı çok önemli değildi. Gene şu sancağı olmayan birine vereyim geçeyim. Abinin eşine verdim. Tam başka şu halimize de bakalım. Bayağıdır bakmıyoruz. Bak güzel zırhlar çıkmış.
Ben aslında böyle içeride kullanmak için tabanca alabilirim kendime. Sen şunu çıkar bakayım. Şu kılıcı da bir çıkar sen. Benim elimde Pugio var anasını satayım. Ben onu bir değiştireyim. Şunu bir ver. Bu demir sıpatanın iyisi yok mu oğlum? Ha bu hançermiş. Kılıç olarak tamam o dursun. ellilik mermiyi koy. Tabanca nerede? Bu değildi sanki o tabanca. Aynen. Tabanca buydu. E bir tabanca daha varsa vereyim birine daha tabanca. Sıkar. Abime de vereyim bir tabanca. Abimize de bunu geri vereyim. Çakısı varmış. Sana da şuradan bir mermi verelim. Pugio daha mı iyiymiş? Efsanevi Pugio diyor. Ya efsanevi olsa ne olacak? Çakı sonuçta ya. Al sana bir de şöyle tabanca vereyim ben. Güzel. Birine de aynı seti dizebiliriz de gerek yok. Herkeste de şey olmaz. Tabanca olmaz. Gerçi olsa daha iyi olur aslında. Neyse tamam. Şimdi çoğu şey sınırda olabilir. İzcilik tam sınırda. Cazibe öyle. Cazibe şu an çok kritik değil de bir izcilik basalım. Cazibeye de sonra basarız. Gideyim hemen şehre lootlarımızı satalım. Paramızı alalım. on altı nüfusa kaç veriyorsun sen? yedi yüz seksen. Hadi oğlum bu sefer alacağınız gibi lan burayı. elli kişi kalmış bak. Anan avradını. İyi dediğim üç gün yaşamıyor diyecektim. Geri gidiyor. Nereye gidiyor bu? Şehri kuşatmayacaksın değil mi oğlum? Ha, ben gireceğim çünkü şehre de. Kale zindan tutsak. Geç içeri. dokuz nüfus güzel. Bana bunları sattık. Ticarete atmat var mı kitlemediğimiz? Var bak. Bunu kitle. Atış yapar yemek var mı? Yok. Şunları da sattık. beş K'da buradan otuz sekiz K. Güzel. Ne oldu? Abimin eşi doğurmuş. Bak sen. Peki. Bu ordu nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun sen? Çalmaris'e gidiyor diyor. Oo. dört yüz yetmiş dört kişi var. Ben içeriye bunlardan önce girerim. Belki savunabiliriz lan. Belli olmaz ha. Belki savunuruz. Benim öyle çok büyük bir desteğim olacağını düşündüğümden değil de. Yani ya savunuruz ya da ben içerideyken ölürüz işte. Ne olacak? <laughs> Maksimum bunlar olabilir. yüz doksan üçlük sen de gel oğlum içeriye. Gir içeri sen de. Ordu geliyor zaten. Bak yüzlük girdi diye hemen geri döndü. Demek ki ben girersem tutarım burayı. Nereye gidiyorsun? Kaleye gidiyor şimdi bak. Rota değiştirdi. Oo, yüz kırk yedilik ordu var arkasında.
Hangi kaleye gidiyor? Şuradaki kaleye gidiyor. Az önce <laughs> bizimkilerin geri aldığı kaleye. Hocam yalnızdan şöyle bir geçer miyim? Neyse o riske girmeyeceğim. Sıkışırım mıkışırım bir şey olur. İzcilik. Ee, güzel. Bunu ver de yetmiş beşin üstüne çıkarız inşallah bir ara. Oğlum bırakın adam geçsin şuradan ya. Oo dört yüzlük bir gelmiş. dokuz yüz bir daha geldi. Sen kaç kişisin? üç yüz. Başka ordu var mı? Bu kaç kişi? yüz doksan. Bu daha toplanıyor. Bir şey değişmeyecek. Biz deminden şimdiye geleceğiz. Gene düşecek burası. Neyse yapacak bir şey yok. Şurada belki bir ordu dağılır. Tek birini yakalarım belki. Rage'ye bak. iki yüz elli üç kişi geziyor. Ablacığım. Rage'ye ayıp ediyorsun ha. Beni mi kovalıyor? Hadi gel burada da kovala hadi. Kimle orman halkı diyor. Habire biri de paralı askerlik imzalıyorlar ya. Aldılar. Olacak olan buydu zaten. Çok belliydi yani böyle olacağı. Gel lan seni döveyim bari ya. Nüfus da bitti. Dövecek adam da yok.
Yeah? What?
Buna da yaralanmazsınız ya. Turnuvaya mı girsek ne yapsak? Güzel bir loot çıkar belki. Menavliyon falan çıkma ihtimali var bu arada turnuvada. O yüzden ben bir turnuvaya gireyim yarın. Gerçi şimdi girebiliyorsam şimdi de girerim. Şimdi girebiliyoruz. Ee, zırh veriyor galiba. Yok. Bu neymiş? yirmilik şey veriyor da yok. Benim üstümdekinden kötü ki. Bahis yatıralım biz. Bahisimize bakalım. Tabancam var bende. Yine bizim adamlar ölüyor ortada. Kırmızılara oynamak lazım. Maviyi vurdum yanlışlıkla. Kırmızıya oynayacağım diye. Lan bana niye sıkıyorsun? Gerizekalı. Dibinde adam var düşman. Görmüyor musun adam? Öküz ya. Tamam kırmızılının biri gitti. Biz herkes iki kişi kaldı şu an.
Ah gözüm. Kırmızılı tek. Şu biriniz birbirinizi öldürün de bakayım. Ben geriye sağ kalanı indireyim. Şu kalkanını buradan sağa çıkar gibi. Vuramadım. Bizim adam da vuramıyor. Dediğim şey yaşandı. İyi, bunu da ben vurdum. Bizim adamı savunduk. Doldur bakayım mermiyi. Tak. Vuramadım. Atına geldi ya. <laughs> Herkes atla, ellerinde tabanca. Herkes birbirine doğrultuyor. Tamam, bu da gitti. Şu kırmızı veya mavinin birini kesersek diğer, direkt diğer tura çıkabiliyoruz biz. Tamam, bu da gitti. Allah, yanlışlıkla sıktım ya. Neyse tamam, ikiye tek bunu her türlü keseriz artık. Şu bir. İkinciyi ölürsün sen. Ölmedi. O zaman üçü ölürsün. Tüfekçi sıksana lan. Ya, tüfekçi vuracak da bunu. Ölme eşeğim ölme. Ben indirdim tamam. Herkes bana sıkmazsa sevinirim. Mavili sen kendin kaşındın. İlk sen sıktın bana. Onlar birbirine sıkacak, biz birbirimize sıkacağız ama ben seni önce vuracağım. Tak. Burada az önce kim vuruldu lan? Bir sıkın bakayım kim kim vuracak. Kırmızılı vurdu, o zaman ben yeşilliğe vurayım. Canı azalsın. Öldü lan. Neyse. Olur öyle şeyler. Bu da gitti. Sık bakayım hop. Kolaydı. Allah hızlandı karakter, gittikçe hızlanıyor ha. Şakır şakır şarjör değiş... Şarjör yalnız. Mermi değiştiriyoruz. Dolduruyoruz. Aa ölmedi bak bu. Mermiyi de yedim ağzıma. Şu pelerini şeyi de giyebiliyorsam giyerim bak. Şehir içinde. Şu adamlarımızı geliştirelim.
Gir bakayım ticarete. Benim üstümdekinden iyi değil. <clears throat> Bizimkilerin bu kızınkinden iyiymiş de bu kaç? beşe on bir. Yani şehir içinde giyebiliyor muyum? Giyebiliyorum. O zaman giyerim. O zaman giyerim aga. Şehir içinde böyle yirmilik bir zırh giyebiliyorsam. Yalnız şehir içindeki zırhım da gayet sağlam oldu ha. Tamam, bu kimsenin işine yaramıyor herhalde. Bunu salla gitsin. Güzel. Buradan da şey kasmış olduk. Klan şeyi ne durumda? Altın am lazım. Ya iki turnuva kazanacağım ya da birilerini daha döversem halledecek gibiyiz bu işi ya. Şimdi bizim ordu nereye git? Ne oluyor lan? Buraya bir anda yağmur başladı. Tam şuraya bir de. Karardı bir anda orası. Rage'ye yalnız bizim şehrin önünü şey yapmış abi. Hayırdır? Haraç kesecekmiş gibi oradan. Rage'yi çeksem mi lan bu tarafa? Şu orduya. Bir şey söyleyeyim mi? Rage'ye ona dalar ha. Lan üç yüzlük gitsen şuraya. Dur oğlum, yakalayacak şimdi kadın bizi. Ne oluyor ya? Dur. Bu ne? Tamam bunu geç. Bu ne? Tamam kardeş, ben paralı askerim. Beni bağlamaz. Gene öldüler bak. Bak öküzler gene öldü bak. İçerideki şey de çıktı. Garnizon da çıktı. Aha Jalmaris'i de kuşatıyorlar. Kaç kişisin sen? üç yüz kişi. Lan nereye gidiyorsun? Bu tarafa gel. Oraya gitme. Orası bitti artık. Bırak orayı sen. Buraya gel. Şehri bari kurtaralım. sekiz yüz elli beş. İçerisi kaç? dört yüz doksan. Ulan girsem alabiliriz belki ama. Saldırmışlar. Girsem mi lan? Ne yaptınız? Bizde bir mancınık var. Bunlarda koçbaşı artı kule var. Gireceğim. En kötü sıfırlanırız. Ne olacak ya? Adamları toplayıp eğitime girerim. İçeri sızarsak on altı asker kaybedeceğim diye. on on avradını, güç farkına bak. Ben buraya girmem. Vazgeçtim. Güç farkı aşırı fazla. İçeride full köylü var demek ki bizim. Ben oraya girmem aga. Şu ordu bir gelseydi bu tarafa. Bak altı yüzlük Garios'un ordusu burayı savunur. Abi siz gerçekten malsınız ya. Gidip şimdi başka bir yere kuşatacak kesin, bak izle. Yalnız herifler tutuyor bizimkiler. Ulan girsem mi girmesem mi kararsız kaldım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Gireceğim ha. Harbi gireceğim. Hem ufak bir moral olur adamlara. Ama biraz daha şöyle gündüz gözüyle gireyim de. Savaşması daha rahat olur. iki yüz seksen altı. Ben girsem üç yüz olsak maksimum. dört yüz keseriz herhalde. Giriyorum. Hadi bakalım. on dört asker kaybedeceğiz.
Gir lan. on piyade dört menzilli gitti. Güzel. Menzilli askerim az öldü. üç yüz yirmi beş olduk. Hala aşırı fazla bir güç farkı var ama kale avantajımız var. Mancınıklarla bir şeyler yapabiliriz. Ateşli mancınıksa çok iyi olur.
Take over command!
Beyler otodasınız. Mancınık iki tane üç anasını satayım bir sürü mancınık varmış. Ben bir tane gördüydüm. Ya alırız ki oğlum biz bu savaşı her türlü. Mancınıklar ateşli mi değil mi bilmiyorum. Dur şimdi ona bir ben şuraya bir çıkayım da bakayım. Nasıl bir yol ya? Ateşli mancınık değil yüzde doksan. Buradaki değil. Muhtemelen öbür taraftaki de değildir. Yeniçeriler adam vurun lan. Kill almamız lazım beyler. Buranın öbür tarafa nereden geçiliyor? Yapacağınız kaleye tüküreyim. Bu ne saçma bir kaleye. Bir de aşırı alçak. <laughs> Şuradan zıplasan tırmanırsın. Bak şimdi. Neyse Allah'tan. Ben de sıkayım mı lan birilerine? Doldur bakayım silahı. Doldur lan. Kesin alırız bu arada ya. Çok rahat. Bir şey yok ki yani şu şeyler kırılmayacak belli. Ama herifler tarlanın ortasından mı getiriyor bunlar onu? Ha yok, yer çimmiş. Aa, bir tane ateşli mancınık var aslında. Nereye sıkıyor? Heriflerde de bomba atar var. O biraz problem. Bizde mancınık var da. Adam bomba atar da sıkıyor buraya. Bak yanımdan geçti bomba atar diyecektim. Çok dibinde durmamak lazım duvarın. Sık bakayım nereye sıkacaksın? Şuraya sıksan daha iyi olur da. Neyse. Ben gözüm mü kör, ben duvara falan mı sıkıyorum? Öldü harbiden, yarısını kestik. Yani girmeme gerek var mıydı tartışılır da. Ağzıma bomba yiyecek gibiyim. O yüzden bir tane sıkıp kaçacağım. Kapı nerede? Kapı galiba burada. Bizim olduğumuz yerde. Şu nereye dayayacak şeyi? Şuraya dayayacak. Şurası kırık. Arkada adam var mı? Birkaç kişi var. Gerçi o aleti ittirenler dışında aletin arkasında da pek adam gözükmüyor ama. Tahtayı vurdum galiba. Oo, bir ateşli mancınık daha varmış. Ulan şunu biri daha vursa kırılacak şu an. Şuradaki vurabilir aslında onu. Vuramaz mı? Çok dibine gelmiş.
Yeniçeri vur aslan. Aa, kaçıyorlar. <laughs> Enayiler. Ne oldu lan? Ben girmesem de tutarlarmış bunlar burayı bu arada. <clears throat> Benden bir ölüm var. Kim öldü? Yeniçeri ölmüş bir tane. Zırhlı ölmüş bir de. Girerken de on altı asker kaybettiğimizi hesaba katarsak. Neyse. Ver abi hepsini. Şehirdeyim. Satarız. Üf, paraya bak sen şimdi. Ganimetten güzel pay da aldık galiba. Kesin almışız belli. Kaskı bir değiş. elli altılık kask çıkmış. Sıradan şöyle değişelim. Mükemmel. Kılıcı değiştir. Zırh mırh. Tamam. Fena olduk ha. Vallahi fena. Şimdi atları kitle hemen. Hatta direkt şuraya bir bakayım. Demir var. Cesaret sancağı diyor. Ver gene bunu boş olan birine. Başka sancak yok zaten. At. Atlarda da bir şey yok. Zırhları fa-, falan değiştirdik. Yani at zırhı elli ikilik. Mela'da elli ikilik zırh var. Ben niye on sekizlik şeye biniyorum? Çıkar lan şunu. Dur bu abim. Hah. Öyle olması lazım. Tamam, bunu da verdik. Bitti. Şimdi hemen biraz asker kaybettik ama değdi. Geri döneceğim tabii ki. O yüz dörtlüğe saldıramam. Hana bunları satmadan dur şimdi. Şöyle yapıyoruz hemen. Kaleye gittik. Zindana gittik. Tutsak ayda. O hoş olmadı yalnız. Neyse. Şey yaparız. Bekle. Satarken seçeriz. Lordları satmam. Bunlardan güzel nüfus gelir çünkü. Para alırız. Şunların hepsini satıyoruz. Diğer esir, şeylerin, esirlerin. Sat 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 sat. Oh. Paraya bak sen. Sadece esirlerden on yedi K. Mükemmel. Şimdi bir de loot'u satalım üstüne. Sat bakayım. Parası yetmedi tabii. kırk sekiz K diyor. Neyse, ağırlık problemini çözdük. Katır varsa alırım hocam. Katır yedi tane daha alırız. Sıkıntı yok. Bekle bakayım azıcık, şu yüz dörtlük buradan bir uzasın. Aha, yakalayın dön lan şunu. Kimsenin umurunda değil ki. Sanki başkasına saldırdı adam. Artı beş birlik büyüklüğü. Tutsak kaçma ihtimalini düşür. Birinin de daha şey vardı. Bu kim? Atletizm gelmiş. Al sana da birlik büyüklüğü verelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.